Yuu.
Ölme Alikom.
Ananı öldük.
Adam indi.
Ne diyor? Düşman görüldü diyor. Nasıl gördü lan düşmanı? Oğlum eve indiler.
Oğlum bu çok kartal gözlü bir arkadaş.
Geliyorlar abi.
Eve indi. İndiler.
Ha Alikom aynı şeye indik.
Alikom'a yardıma gidiyor.
Yok lan.
Git git git.
Sen neredesin?
Yok.
Yok Alikom değilmiş la ya, bizim diğer adammış.
Ben ben Tonki Ponki ineyim ya.
Ha Tonki Ponki'ymiş bu. Bak o da Loot'un hepsine konmak için beni yolluyor ha.
He. Aldın mı beş elli altıları, ne yaptın ya?
Aldı.
Ne iyi ya.
Adam içeride. Buna bastım. Düştü bu. Kankisi geldi. Yerdeyken bastım.
Oğlum ne kaskım var ne zırhım çıkmadı.
Bende de.
Bende de kask var sadece. Gelin lan buraya, ha gördüm.
Nerede? Evde mi?
Ön evde, ön evde şunda.
Oğlum Tonki Ponki yanaşmıyor duruyor. Tonki eve
Düştü ön ev. Ön ev düştü.
Basalım basalım.
Bastım bastım bastım.
Gibi.
Burada.
Bir dakika geliyorum. Ama bana bir asit geldi lan.
Sen buna vurmuşsun o zaman. Allah.
Zırhı var mı?
Aa, yok. Şurada en altta kaskı var. A, İçeride.
Nerede bu?
Başka nerede kaldı acı?
Şunda. Ha, bir onda var, bir onda var.
Şunda var mı?
İki tane.
Arka eve bir gittim. Lan bir X mix bir şey yok mu ya? Adam mı?
X istiyorsan gel vereyim, gel gel.
Hani neredesin?
Benim silahım yok, dur. Geliyorum eve.
Ya şunda Thompson vardı, onu alaydın dayı.
Benim X takacak silahım yoksa e, avuk var.
He.
Nerede bunlar? Aha.
Lan deli soyka ne yapıyorsun?
Bakıyor Ceylan yapıyor.
Yelek gören var mı? Ha buldum.
Don't. sekiz. Haydi Joe çıkın oradan.
Bu
At ateş edeyim de.
Solda solda soldaymış sarıda. Aha önümde lan. Yardım.
Dur dur dur.
Tamam sıkıntı yok.
Gir içeri.
İçeri girdim. Önümüzdeki surda. Bak o.
Tamam bizim adam çatıda.
diğeri nereden ateş ediyor ya?
Diğer öbür hangarda abi, şu hangarda. Hangarın oralardan bir yerden ateş ediyor.
Nerede lan?
Ön sur, ön sur şurada.
Lan bir bombam yok ki.
Hemen dibimiz mi?
Hı hı.
He.
Bomba varsa at. Ya hadi ne uğraştırdınız ya.
Di diğerine dikkat et. Evet.
Çatısında.
Sisledin mi onu?
Hı hı.
Ha ona gidiyor. Biriniz gitsin, koruyorum ben.
Gittim. I'm coming.
Gibi diğeri hala orada mı?
E, surda abi aynen. Ha. Nereden yedim ben? Yolun karşısından mı yedim ben?
Bomba buldum.
Hmm.
Bisiklet.
Aha. Bizimki lan.
Bizim adam.
Nereye gidiyor bu deli soyka?
Abi göstermiyor ki bunlar hiç la.
Gördüm. Gördüm gördüm yola geçti. Hakan şurada.
Allah atamadım bombayı.
Arabaya binip gitsek mi, ne yapsak?
Bunlar arkadaşların çiplerini alak gidelim. He.
Olur.
Öbürkü nerede? Kaçtı mı oradan?
He çipleri alak ya. Direkt burada şey var.
Ön evde, ön evde.
Bu evde. Bu evde üst katta.
Senin olduğun evin mi?
Evet. Düştü.
Tamam can çekişsin. Diğeri geldi.
Nerede?
Yo, Hakan, Hakan'mış o.
Ha gördüm. Buna girdi. Dördümüz basabiliriz ona.
Eve mi?
<laughs> Hangara. Üçümüz basabiliriz ona ya. Buz sıçıyorum.
Basalım dayı.
Aldın mı lan çipini?
Yok almadım.
Bunun çipi yok ki.
Bastım.
Ha, aldım.
Sarı da bastı, ben de bastım. Önünde Ako. Sağında. Nice. Mission completed. Şunu bir alayım.
üç X L Red Dot Tolos yok mu ya? Adamlarda.
Al. Bu şu arkaya attım. Burada uzatılmış uzatılmış her şey. Arabayı getiriyorum ben.
Getir kanka gidelim.
Hiç boostum yok.
Benim de.
Hiç sıfır ama bak sonuncuyu şimdi içiyorum kanka. S- Araba geliyor yoldan.
He. Gidiyor ya.
O ilk vurduğunu lootladık mı?
Onda hiçbir şey yok ki.
Tutladık tutladık. Hepsini tutladık.
Geldim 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 geldim.
Bu Torino iyi gibi la.
Vallahi adam açı maçı yaptı. Gitti vurdu etti falan. Füzeniğimi attı.
İşaret koyun durayım oraya.
Dakamestro.
Tamam.
Şu binalar.
Tamam.
Hmm. Oraya da öyle bir girerik ki.
Kilise tarafından git ki.
Aha önümüzde önümüzde gördünüz değil mi ne oldu?
O dur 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 oraya dur çatışa. Şu sol daha dur.
Tamam.
Daha da daha da daha da daha.
Kapat kontağı.
Gel.
Daha şuraya dikkat edin ha. Aha adam şu hangarda. Anan avradını benim plan.
Bence binip gidelim ya.
Gidek gidek. Go go go.
Ne örüyor lan?
Planöre sıkıyorum.
Aha tank gelmiş. Bak o binalarda çatışıyorlar. Bak o.
Duruyorum bu binaya.
Dur. Lanmış.
yedi altmış.
Ha burada var.
Boost yok değil mi içeride?
Hiç yok kanka.
Yok.
Bunu yemişler zaten.
Gibi her yer yedi altmış iki la burada.
Tamam buldum abi.
Adam
Lan lan lan. Bu nerede? Diğer tarafta.
Tamam.
Geldik. Nerede adam?
Benim beş elli altım bitti. Ha. Şuna girdi yere ya. Bak şimdi uçacak havaya.
beş elli altı mı bitti atarım.
Uçtu. Aa. Vallahi yandı mı?
Yok yanmadı. Aha çıktı yandı. Girdi girdi içeri girdi.
beş elli altı atsana ki bir şarjörüm var.
Gel içeri gel.
Hakko ben de atacağım sana. Gel istersen.
Tamam.
Ha buraya altmış, altmış tane attım.
Sıkıntı yok komutanım. yüz kırk yedi tane oldu.
He?
yüz kırk tane oldu yeter.
Benden çok oldu şimdi.
Al otuz tane bıraktım.
Bunlar yine çıktı.
He çıktı. Vuramadım.
Yeşiller şey de çıktı.
An! Şuradaydı.
Bunu molotofladılar. İndi ya.
Oğlum bu bastı bizimki lan.
Abi bir vuramadım lan. Hey bro, don't push, don't push.
Şu kutuda.
Gitti. Ha kapıdan girdi lan. Gözümüzün önünde kivi.
Aynen. <laughs> Girdi çıktı.
Gelin ya aşağı atlayalım, loot yapalım.
Hadi hadi gittim ben.
Aha bakıyor pencere, dikkat et. bir yedi.
Yandayım.
La kaldırıyor.
Bu smoke atmış oraya, görünmüyor.
Kaldırdı kaldırdı.
Oğlum burada her eve girmişler ya. Ha bak o.
Evet bize buradan hayır çıkmayacak gibi.
Aha tank geldi.
Gördüm.
Geliyor, taradım. Biri öne mi geçsek? Bizimkinin olduğu yere.
Aa gaz geldi gaz.
Oğlum bize bugün niye boost must çıkmıyor ya?
Allah sıfır boostum var. Öldüm mü?
Benim de sıfır.
Rahatladım.
Bir tane buldum.
Ananı avradın. Onda da gittikçe la, paraşüt açamadık.
Bu ev lootlanmamış.
Kaçtım ben bunlardan. Bana molotof bomba atıyorlar.
Şu eve girdim.
Ortalık karıştı hemşeri.
Ulan bir şey buldum, onu da içiyorum şimdi.
Ulan sen gene buldun, biz bulamadık.
Aynen.
Safe uzak ha. Bence kötü verdi. Hem de oldukça kötü.
Arabayı alsaydık keşke. Bu da habire boost içiyor. Bize de versene.
İsteyin.
Uzantılmış isteyen var mı? Bak onu da bulamadık.
<laughs>
<laughs> Ya şu kime sıkıyor ya?
Git acısına son ver abi.
Gaz harekete geçtim Alikam.
Geçti mi?
He.
Hadi gidelim.
Takip et.
Araba yok mu? Araba araba.
Motor var.
Ha, bu da bisiklet aldı.
Aha, öldüm. Aha bir tane buldum.
Öldüm ya.
Gel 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 gel. Neredesin? Ben sana boost da vereceğim, şey de vereceğim.
Yok boost buldum Alikom iki tane de. Çok açıktan koşuyorum. Aa adam şurada.
Aynen ben de. Sıkmayaydı neydi?
Adam yeşilde, haberiniz olsun. Yo o, o bize bakıyor ya da sana, bilmiyorum.
Bana bakıyor. Değdirirse öldüm.
O da yok.
Girdim.
Geliyorum.
Geçirtmiyor mu kanka? Sıkayım mı ona?
Sık sık. Geliyorum sana geliyorum.
Sık sık sık.
Yine uzağa verdi.
Bunlar burada valla.
Helal.
Çok iyisin.
Düştü bir.
Bu da can basıp yardımına geliyor. Çok güzelsin.
O nereye gitti?
Bilmiyorum.
Şu balyanın ardında biri.
Arkada arkada arkada.
Biz
Şurada bisikletli biri var ha.
atladı atladı atladı. Evet.
Pek de lazım. Oraya smoke attı.
Arkan oldu Hakan. Gibi şey yok mu?
Komutan bunlar smokladı
Boost'un var mı?
Var abi var işte.
burayı, geliyor da olabilir.
Ha geri ha öldü. O öldü.
İşaret mi? Hakan işareti mi?
He he. Yok yok.
Tamam.
He he. Bisikletle öldü.
Smoke. Biz mi attık smoke?
Vurdular ama.
Ben attım ben.
Tamam.
Ha şuradalar.
Kanka üç kişi onlar.
Şurada.
Gibi koşalım gel.
Koş koş koş.
Uğraşmayak bununla.
Lan motorla gidek mi?
Alikom.
Şurada da bisiklet var.
Dro drop, dropların oraya mı gideceğiz?
Gibi motor do, motoru değerlendirebiliriz, doğru diyor.
Şurada da bisiklet var.
Al kanka. Alın siz ikiniz alın.
Bisiklete bin, bisiklete bin.
Alikom sen yakınsın.
Smoke'layacağız.
Allahu Ekber.
Bende iki üç tane var.
Gelen var mı? Çabuk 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 çabuk.
Geldim Alikom. Devam. Düştüm. Devam et.
Dur dur geliyorum.
Gaz geliyor kanka zor.
Değdiği an bırakır kaçarım Ako.
Ben çok kötü yerdeyim.
Tamam.
Buraya gelmeyin.
Yo yavaş geliyor Ako. Bence koş. Hadi ya. Smoke'un içine girdim. Alikom gazdan arkandan adam geliyor Alikom.
Allah.
Gazdan arka...
Görüyorum dur.
Bunda termal varmış gibi ya.
Nereden görüyorsun beni ya?
Termal var herhalde. Baksana.
Öldünüz mü?
Öldük öldük sendeyiz.
Hmm.
Neredeymiş?
O şeyin içinde o te ne o?
Aa gördün mü Alikom dropta bak.
Ha gördüm tam karşımda. Kımıldamazsa biri.
Hiç deneme. Boş ver boş ver. Kımıldasa da. Aman görmesin.
Lan!
Ananı.
Hadi.
Sen birini aldın mı komutanım?
Yok alamadı, düşmedi.
Yok.
Kalk koş.
Aha.
O şey oraya gitme, orada adam var.
<laughs>
Abi nereye gideyim?
Öldüm. Neyse güzel. Eline sağlık.